Merhaba Selahattin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Saadet.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Bugünkü sorumuz Wattpad'ın ve Roblox'un kapanması ile ilgili.
Hı hı.
Erişim kısıtlandı. Çocukların çoğu bunlara erişemediği için tepkili. Siz bu kısıtlamalar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Öncelikle Roblox, devamında da Wattpad kısıtlama kararı verildi. Biri Adana Sulh Ceza Mahkemesi tarafından, biri de Ankara Sulh Ceza Mahkemesi tarafından mahkeme kararına istinaden her iki uygulamaya da kısıtlama kararı verildi. Tabii özellikle Türkiye'de ve dünyada çocukların, yani 18 yaşından küçüklerin kullanmış olduğu iki uygulama ve dünya genelinde de çok yaygın uygulamalar. Bu Adana'da ve Ankara'da yürütülen soruşturmalar kapsamında söz konusu her iki uygulama, biri Ağustos ayında, biri de yakın zamanda kısıtlama kararıyla erişim sınırlandı. Buna ilişkin olarak da haklı olarak birçok çocuk, birçok ebeveyn çocukların oyunlara ulaşamaması, bu uygulamaları kullanamaması nedeniyle ciddi manada tepkiler gösterdi. Buna karşı da gerek Adalet Bakanımız gerek de Ulaştırma Bakanlığımız tarafından bir takım kısıtlama gerekçeleriyle ilgili açıklamalarda bulundular. Özellikle buradaki temel sav, yani yapılan resmi açıklamalarda söz konusu her iki uygulamanın da çocuklarımızın hem müstehcen görüntüler hem şiddete meyil vermesini sağlaması, uyuşturucu bağımlılığı ve buna benzer kötü yönde etkileri olduğu gerekçesiyle ve her iki uygulamanın da Türkiye'de muhatabının olmaması nedeniyle özellikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devleti olduğunu, hem çocuklarımızın ruh halini hem de sağlıklı ve yeni iyi nesilleri yetiştirmek için bu kısıtlama kararı aldığını dile getirdi. Şimdi burada ben olaya iki açıdan bakıyorum. Öncelikle gerçekten sosyal medya ve teknolojinin iyi yanları olduğu kadar maalesef bu çağda olumsuz yanları da oluyor. İşte bunların en başında çocukların zihinlerine subliminal mesajlar vermek suretiyle psikolojilerinin bozulması, cinsel istismar, uyuşturucu bağımlılığa ilişkin teşvikler, gizli mesajlar, şiddete meyilli durumlara düşürme gibi uygulamalar oluyor. Yani bunu bir kere gerçekten çok iyi denetlememiz lazım. Tabii ben kendim genel itibariyle her şeyin yasaklanması, sınırlanması fikrine karşı olan birisiyim. Bunu açık ve net dile getirmek isterim. Ancak söz konusu çocuklarımızın menfaati, geleceğimizi korumak ise ve ülkemizin kurallarına uymayan bir oluşum varsa da bunun da karşısında durup gerekli önlemlerin alınması gerektiği düşüncesindeyim. Şimdi burada temel olarak genel itibariyle Türkiye'de yapılan gerek sosyal medya uygulamalarının kısıtlamaları, işte gerek bu oyun ve diğer platformların kısıtlamasının temelinde şu yer almaktaydı. Birçok uygulama sahibi şirketin Türkiye'de muhatabı temsilcisi yoktu. Bu nedenle muhatap ve temsilcisi olmadığı için de yapmış oldukları uygulamalar nedeniyle ülkemizde meydana gelen zararları tazmin edecek ya da bununla ilgili muhatap olmaması nedeniyle yapılan kısıtlamaları ben kabul ediyorum ve doğru buluyorum. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti büyük bir devlet ve hangi şirket olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti'nden büyük olamaz.
Ve mutlaka ve mutlaka bu şirketlerin hele ki Türkiye gibi büyük bir pazarda para kazanıp yapıyorlarsa bunların mutlaka Türkiye'de temsilciliklerin olması lazım. Nitekim hatırlarsınız geçmişte X uygulaması ve Instagram uygulamasında da belli bir kısıtlamalar olmuştu. Bu kısıtlamalar sonrasında bu uygulamalar Türkiye'de muhatap şirketler, temsilcilikler kurmuşlardı. Öncelikle bu Roblox ve Wattpad'in bu anlamda temsilciliklerin bulundurmasına teşvik edilmeli. Ancak dünya genelinde de baktığınızda zaman zaman birçok ülke bu ve buna benzer sosyal medya platformlarına çeşitli kısıtlamalar getiriyorlar. Yani kendi yasa ve kurallarına aykırı davranışlarda bulundukları takdirde onun düzeltilmesi ve düzenlemesini talep ediyorlar. O düzenlenme ve düzeltmeler yapıldıktan sonra da erişime yapıyorlar. Örneğin Kanada'da 16 yaşından küçük çocukların sosyal medya erişiminin yasaklanması gibi veya Çin'de bir dönem işte bu Roblox'a ve Wattpad'a kısıtlamaların yapılması. Yine Birleşik Arap Emirlikleri'nde bir takım uygulamalara uymadıkları ve çocukları zararlı içerikler içerdikleri için o içerikleri düzeltmek şartıyla kısıtlama yapmışlardı. O düzelttikten sonra kısıtlamayı kaldırmışlardı. Kuvvetle muhtemel Türkiye'de de Türkiye Cumhuriyeti Devleti de söz konusu her iki uygulama için de ilgili şirketlerine bir Türkiye'de temsilcilik bulundurma şartı koymuşlardır. İki, söz konusu içeriklerin yani o olumsuz içeriklerin düzeltilme ve sınırlama şartı koymuşlardır. Üç, varsa bizim bilmediğimiz veya çocukların gerçek manada ruh halini, sağlığını zarar veren uygulamalar, bunların da bitirilmesi ve sınırlanması şartlarını koymuşlardır. Bu şartlar ve kısıtlamalar buna uygun hale getirildikten sonra ben hem Roblox'un hem Wattpad'in erişiminin açılacağını düşünüyorum. Ama bir de şu açıdan olayı ele almak lazım. Bana göre Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu ve buna benzer kısıtlamalardaki en büyük handikapı şu: alternatif seçenekler sunamamış olması. Yani bizim ülke olarak acilen örneğin WhatsApp uygulaması ise bizim de bir yerli BIP yapmışlardı mesela, hatırlarsınız. Bunun gibi. Eğer Wattpad'i kısıtlıyorsak alternatifini bizim çocuklarımıza sunmamız lazım. Ya da Roblox'u kısıtlıyorsak alternatiflerini kendi çocuklarımıza sunabiliyor olmamız lazım. Aksi halde sadece kısıtlama bizim gibi gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeler için hem yanlış algı hem de çocuklarımızın evet kötü yönleri var ama bunların olumlu anlamda da yönleri var. Bu olumlu yandan mahrum bırakmasına sebep olabiliyor. Ben özetle bu konuyla ilgili şunu diyorum. Devletimiz söz konusu şirketlerin Türkiye'de bu kadar büyük para kazanmaları nedeniyle Türk hukuk devletinin kurallarına uygun şekilde öncelikle temsilci atamaları şartını haklı ve doğru buluyorum. Yine aynı şekilde çocuklarının sağlık sıhhatini bozacak içerikler varsa bunların kaldırıp düzenlenme taleplerini haklı buluyorum. Bunun yanında alternatif sunamadığımız için acilen alternatif sunmamız gerektiğini, alternatif uygulamalar sunmamız gerekiyor ve yasakçı, engelleyici tavırdan uzlaşmacı ve çözümcül düşünce yapısına ve yaklaşıma dönüşülmesi gerektiğini düşünüyorum. Böylelikle hem gençlerimiz bu uygulamalardan mahrum kalmamış olur hem de söz konusu bu uygulamaların Olumsuz yönlerini kontrol altına alarak çocuklarımızın bundan olumsuz etkilenmesinin de önüne geçmiş oluruz diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz Selahattin Bey değerli yorumlarınız için. Siz değerli izleyicilerimiz de kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.